Öncelikle Nilüfer Hanım'a çok teşekkür ediyoruz, sağ olsunlar. Biz e, Ankara Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu olarak dedik ilimize yapı- yapılacak olan şampiyona mutlaka iştirak edelim. İlk defa gençler şampiyonası yapılıyormuş ve biz özellikle gençlerimize teşvik olması noktasında böyle bir katkı sunmak istedik. Özellikle satranç sporunu önemsiyoruz ki bu noktada da ciddi bir katılım olmuş. Nilüfer Hanım da bunu bize az önce sohbetimizde bunu bize ifade ettiler. Ee, sizler veli olarak da zaten bu olayı çok sahiplenmişsiniz. Bu da çok güzel bir şey. Ee, gerçekten ülkemizin bu tür genç beyinlere ve özellikle satranç sporuna çok fazla ihtiyacı olduğunu ben düşünmekteyim. Bunu mü- mümkün olduğunca e, bu spor yapan sayısını, sporcu sayısını arttırmamız ve çoğaltmamız için de bizler de Ankara Amatör Spor Kulübü Federasyonu olarak böyle bir iştirakte bulunmak istedik. Ben bütün başarıya giren, derece yapan tüm sporcu kardeşlerime, gençlerimize teşekkür ediyorum. İyi ki bu spor yapıyorlar. Eminim ki ileride Türk e, milletine önemli e, konularda, mevkilerde mutlaka katkı olacaklardır ama bu sporda yapmalarını ve çevresindeki tüm arkadaşlarını da bu spora teşvik etmeyi özellikle rica ediyorum. E, herkese bir kez daha tebrik ediyorum, başarılar diliyorum. Ben genç kardeşimize de tebrik ediyorum şampiyonluğunu. Ben özellikle çocuğa